Herkese merhaba arkadaşlar. Kamera arkasında ben varım. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte geçen bir geçenki videonun devamını istiyordunuz. Onu getirdim size. Ay. Bitti. Arkadaşlar ailemden izin alayım. Dışarıya çıkabilecek miyim diye. Kuzenim geldi. Şöyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben gideyim. Tamam mı? Şarkı başladığında geleyim. Görüşürüz. Arkadaşlar ya ne kadar saçma. <laughs> Evet, İzmir'in marşı bir, bir abi istemişti.
İzmir'in marşı geliyor bak.
Gel içeri. Ama çok güzel. Bakın bayrak. Arkadaşlar ben biraz sonra arasam videoyu başlatacağım. Görüşürüz. Geldim arkadaşlar. Çok güzel. Çok tatlı bir kedi. Göz baksanıza. Hiç kimse kalmadı. Sesini birazcık daha açsalardı. Çok güzel. Işıklar yanıp sönüyor. Bayrak sallanıyor. Arkadaşlar dokuzda başladık. Şu an saat kaç ona bakıyorum. Dokuz buçuk, yani bir saattir. Dokuzdan önce mi ne başladık? Sekiz buçukta herhalde. Ben de bayrağımı sallayayım. Elif! Ne yapıyorsun? <laughs> Ay keşke aşağı inebilseydim. Ya. Evet yaşasın. Ya umarım dışarıya çıkarım. Ya. Ben de sevinmiştim güzel şarkı diye.
Bayrak için abone olun. Vatanınız için abone olun. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı. En güzel şarkı. Çok güzel. Dünya buna inansa, birlik olsa, hayal olsa. Bu şarkı da coşuyor vallahi da. <laughs> Birlik olsa. Kardeşim gösterebilir miyim? Babalarını göstermek istiyorum. Aa, babaanne! İçeri gir. Kardeşime bakın. Ay çok tatlı. Kızınsa. Baba onu gösteriyorum. Ay çok güzel kardeşim var. Hmm. Ankara havası açsalardı da oynasaydık keşke.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir.
Sigara içiyor ya.
Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya
Ya buna inansa, birlik olsa, olsa, elini tutuşsa, bayram olurum. Ya bayrağı içeri attılar. Ya buna inansa, birlik olsa, hayal olsa, el ele tutuşsa, birlik olsa, ya buna inansa. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Biraz sonra yine açacağım kamerayı. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ankara, Ankara'nın havasını açsalardı. Sude bizim eve gel. Annem size bir şey verecekmiş. Evet arkadaşlar şarkı başlasın, o zaman görüşürüz. Arkadaşlar onlara söyledim Ankara havası açın diye. Çok güldüler. Neden açmıyorlar? Söylemiştim. Çok güzel. Ben söyledim. Anne söylediğim şarkıyı açtılar. Çok güzel, oynamak istiyorum. Teşekkürler. Sonunda dediğim oldu. Arkadaşlar ailemden izin alayım. Ödüm koptu ya. Dalı gel el kızına dikti.
Sude git babama de ki. Anne dediğim şarkıyı açlar. Git babama de ki Merve diyor ki aşağıda Sude ile birlikte oynayacakmışız. Koş! Arkadaşlar resmen babaannem oynuyor. Sude bir gir içeri. El kızı naziktir. Elmez haydi küsme. Herkes evinde oynuyor. Her oynasın. Eller diller de oynasın diller. Eller ne de desinler, o dilleri diyesinler. Bana nasılsın? Eller diller de oynasın diller. Eller ne ne de de desinler. Ne dedim? Ha. Çok güzel bir şarkı açtırdım onlara. Şurada kim dedi şarkıyı açın diye ben dedim onlara. Abi Ankara havası açsaydınız keşke. <clears throat> Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk kez.
Arkadaşlar çok herkes balkonda bazıları onlar baksın.
Herkes kendi evinde oynuyor. Kızı gevrektir, el kızı gevrektir, ananın bası gelmez. Gelmez. Ay, ne?
Arkadaşlarımız.
Arkadaşlar babamdan izin aldım ama izin vermedi. Hava soğukmuş. Ama gerçekten de çok soğuk. Basma eller diller doy. Üç deyince bağıracağız. Eller ne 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 desinler o diller. Size üç deyince bağıracağız, tamam mı?
Vardı.
Şarkı. Başlayacağım. Babam başlıyor. Üç deyince coşkucu bir şarkı istiyorum ben.
Havanı.
Herkes evinde oynuyor.
Hadi başlayalım mı artık?
Hayır daha şarkı yok Sude. Ankara'nın başkenti.
Başlayalım.
Efendi. Ankara'mızın başkenti.
Bağıralım mı?
Ankara. Hayır ben diyeceğim onu. Başkenti. Söylemeye başlandı.
Eğleniyor, eğleniyor.
Diyor, böyle diyor. E.
Bağıralım artık.
Hayır ben diyeceğim.
Zamlar.
Zarımın, zambarımın, senden aldın Ankara'nın. Söyleniyor, söyleniyor, nedir söyleniyor. Zambaramın, zumbaramı.
Merve abi söyleyeyim mi? Baştan alsın şarkıyı.
Hayır, ben söyledim zaten. Çok güzel bir şarkı, en sevdiğim. Şu an herkes kendi balkonunda oynuyor.
Diyorum.
Herkesi bakın ben ortaya aldırdım.
Keşke beni çağırmasaydın. Ben ne güzel dışarıdan sarılırdım.
Çok güzel bir şarkı ya. Coşku verici. Aramız bahsi, nesi, garamın nesi, nesi, geliyor, sesi gidiyor, güzel geliyor, geliyor, benim eğleniyor, eğleniyor.
İnternet ne çekiyor? Bana bak.
Arkadaşlar aşağı iniyorum. Görüşürüz. Ama annem izin verirse. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar telefonu kamerama veriyorum. Görüşürüz. Sinemaya hamama. Şarkı da işleniyor.
Vallahi
Ne çalıyorsun ya? Ne şarkısı bu abi? Arkadaşlar aşağıya inebilir miyiz? Acaba bilmiyorum. Bir sorayım. Araba gidiyor. Gitmeyecek. O zaman dedemden izin alayım. Evet arkadaşlar, Sude sus. Çok zor izin aldım. Şu an babamın evinden kaçmak istiyorum. Evet arkadaşlar. Hayır Sude.
ben çağır.
Hey! Kameramanım. Arkadaşlar telefonu kameraya mal veriyorum.
Ben çağıracağım Merve.
Hayır Sude gel. Çıkmaz ki. Sen al beni çek.
Dur ikisininkini de.
Sude bir şunu kapat, ben sana gö...
Ya Merve ya ben çekemiyorum.
Çekemiyorum. Tamam ver telefonu.
Hadi ya. Geç ya.
Arkadaşlar karşınızda Sude o telefonunu çek. Ben neden çalamıyorum ya? Ayakkabımı giyeceğim.
Bağla ayakkabını.
Bekle.
Arkadaşlarımız ayakkabını daha bağlayamadı.
Sude yüzünü çevirdin, ver telefonumu.
Al.
Arkadaşlar ayakkabımı alacağım. Sude kesinlikle sana çevirmiyorsun. Anladın mı?
Tamam. A benim getir aç.
Bitirdin mi? Sakın videoyu bitireyim deme.
Arkadaşlarımız. Ela da bal pencerede.